Herkese merhaba. İnşallah herkes iyidir, sağlıklıdır. Önce sağlık diyelim ve konumuza hemen girelim. Şimdi e, geçen haftaki hareketle birlikte Merkez Bankası'nın faiz indirimini tamamladığını, e, önümüzdeki ayda yapsa bile elli baz puan veya yüz baz puan e, yapacağını düşünen ekonomistler var. E, ben farklı bir e, çerçeveden bakmak istiyorum. Ben e, siyasi e, bir e, siyasi bir hamle olarak şunu yapacaklarını düşünüyorum. Faizler şu anda yüzde on altıda. E, ben tek haneli faizlere kadar e, indirime devam edeceklerini düşünüyorum. E, bu da dokuz yetmiş beş desek e, yaklaşık altı yüz yirmi beş baz puan daha e, üç dört aylık periyotta e, indirimin devam edeceğini düşünüyorum. Ve e, dolar kurunun e, daha da yükseleceğini, e, bununla alakalı olarak da e, işçiliğin e, Avrupa çapında, dünya çapında, e, dolar bazında ve euro bazında olduğu için düşeceğini ve üretim, istihdam tarafında ekonomiyi e, ısındıracaklarını düşünüyorum. Bununla birlikte e, e, erken seçim ya da seçime bu kozlarla gitmelerini e, planladıklarını düşünüyorum. Buna ilaveli olarak e, örneğin Suriye'de ve e, Akdeniz'de, Karadeniz'de, Yunanistan'la olan e, konularda daha da gerginliğin tırmandırılacağını ve e, milliyetçilik e, üzerinden e, bu e, devalüasyonun e, tamamlanacağını düşünüyorum. E, burada e, şu şuna e, bence kanılmaması gerektiğini düşünüyorum. E, faiz indirimiyle birlikte kamu, yani normal e, bankalar bilemiyorum, özel bankalar indirim yaparlar mı konut ve ev kredilerinde, e, daha doğrusu araba kredilerinde. E, ama kamu bankaları e, sanki yapacakmış gibi duruyor. E, e, bununla birlikte e, ben e, yani nacizane bir inşaat mühendisi olarak ve hayatım bu trade ederek kazandığımdan dolayı bir iki bir şey söylemek istiyorum. E, ben olsam bu e, şişik balon fiyatlardan ev ve araba almam. Özellikle araba e, teknolojisi değiştiği için e, dizellerle ilgili zaten bir problem olacak. Hatta çip konusunun da bu e, hibrit otomobillere, hibrit araçlara e, geçmek için bir bahane olarak kullanıldığını ve üretim yapılmadığını düşünüyorum.
E, onun için biraz dikkatli olmakta fayda var. Özellikle otomobil konusunda. E, ev konusuna da geleyim. E, neden e, ev ve araba fiyatlarından bu e, zamandan alınmaması gerektiğini e, biraz e, şöyle basit, herkesin anlayacağı bir şekilde e, anlatmak istiyorum. Şu anda diyelim dokuz elli kur. E, yüz bin dolarlık bir ev almak istiyorsunuz. Bugünün parasıyla dokuz yüz elli bin lira diyelim. Bu ev e, dokuz yüz elli bin lira. Seneye devalüasyon olduğunda diyelim ki on beş kurumuz. on üç de olabilir. Ben örnek olsun diye yazdım bunu. E, on beşe geldiğinde ev fiyatı e, ister istemez e, devalüasyondan dolayı dolar bazlı olarak düşecektir. E, siz kar ettiğinizi düşünecekken e, bir anda bambaşka bir yerde kendinizi bulabilirsiniz. Evet, e, dünya çapında çimento, e, demir, beton, evet, e, bunlar pahalanabilir. Buna itirazım yok. Ancak ben müteahhitlerin eski kar oranlarıyla bir şey satabileceğini düşünmüyorum artık. Onun için de bu son atışları e, zaten e, size de durup dururken e, <laughs> böyle ikiye üçe katlanacak evleri müteahhitler satmaz. Yani onu onu söyleyeyim. E, otomobil olarak da daha böyle elli bin dolarlık diyelim bir şey var. E, o da e, seneye devalüasyondan sonra e, otuz bin dolar civarlarında olur. Hele bu teknoloji konusu hibritlere dönerse e, vay e, dizel araçların haline. E, onun için e, burada özellikle dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. E, bu fiyatlardan siz ev, otomobil alırken bence e, müteahhitler ve iş adamları bu kredilerle e, gidip dolar, <laughs> altın alacaktır. Ya da sizden kazandığı paralarla dolar altına dönecektir. Onun için çok bir yatırım yapılacağını ben düşünmüyorum. Onun için de bir uyarı yapmak istedim. E, hatta e, şöyle bir e, size şeyi göstereyim. E, Brent'teki Brent'te çok uzun yıllardır gelen trend çizgimiz geçen ay kırıldı demiştik ve halen üzerinde devam ediyor ve kapatacak gibi bu ayda böyle. Bu bize hiperenflasyonun dünya çapında olacağını gösterir. Benim kendi kanaatim. Bu e, bu kanalın içine girmediği sürece bunun yolu e, Twitter'da da paylaşmıştım. Önce seksen altı seksen ikiler, sonra doksan sekizler, yüz on beş, yüz otuz ve yüz kırk yedi olarak devam edecektir. Onun için e, böyle e, Yani enflasyondan en iyi korunma e, kısmınız bu olabilir. Ha, BIST için soranlar var. E, ben Türk varlıklarında olsam dolar bazlı getirisi olan şirketleri e, alırım. Ev, araba alacağıma BIST'e gider. Dolar bazlı e, şirket kazancı olan firmaları e, hisselerini alırım. Daha mantıklı. E, nacizane önerimdi bu. E, ayrıca ben e, kış aylarında e, kredilerin de geri ödenemeyeceğini ve bu sarmalla birlikte iki bin krizi gibi bir kriz çıkacağını düşünüyorum. E, şimdilik düşüncelerim bunlar. E, yorumlarınızı bekliyorum. Farklı düşünebilirsiniz. Bu benim öngörüm. Ben altı aydır hep aynı şeyi düşünüyorum ve bunun devam edeceğini e, ve bilinçli olarak yaptıklarını e, şu anda görüyorum. Bunun dışında e, yani bu araba ev fiyatlarında şunu söylüyorum. Bu e, bütün aldığınız diğer e, eşyalar için geçerli. Dolar bazında evet artmayacaktır ama e, T L olarak artmış olabilir ama bu sizin kazandığınız anlamınıza gelmez. Dolar bazında düşmüş olacaktır. Onun için yatırımlarınıza dikkat edin. E, bu faiz indirimlerini e, bu ay yeniden göreceğiz bence. E, bunun da e, devam edeceğini e, ve kolay kolay da e, bu ateşin düşeceğini zannetmiyorum. E, üç aylık altı aylık periyotta da e, ben e, ekonominin ısınacağını ve erken seçime hazırlanacağını düşünüyorum. E, çok da siyasetin başka çaresi yok. E, yeni bir maceraya seneye e, başlıyor olabiliriz. E, bunun dışında benim çok e, söyleyeceğim başka bir şey yok. E, benim fikirlerim bunlar. E, dediğim gibi e, yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. E, eleştiriye de açığız. E, başka talep ettiğiniz e, konularla ilgili e, video analizler de yapacağım. E, gelen taleplere göre e, bakabiliriz. Şimdi e, herkes tabii dolar grafiğini e, merak ediyor. Ya burada yani fincan kulp deriz, e, bayrak filama deriz. E, ben e, şöyle düşünüyorum. Hatta aylığı açayım ben. Aylık grafiğini. Yani şu anda zaten şurada üç kırk ve yedi yirmi üç filamasının e, zaten şu anda on birler civarında bir hedefi var. Bunun dışında ben e, tansiyonun siyasetteki yurt dışı e, tansiyonun devam edeceğini ve bu faiz indirimlerinin de ilave olacağını düşünürsek bu on birde olur, on üçte olur, on beşte olur, on sekizde olur. Bununla ilgili ben e, on sekiz olabileceğini düşünüyorum. Kendi hesaplarıma göre.
Ha, e, keşke olmasa ama bilinçli olarak e, ben istihdamın bu şekilde düzeleceğini, e, ha karın tokluğuna bir istihdam olacak ama e, çok da başka seçenekleri kaldığını düşünmüyorum ki e, dolar endeksine de bakarsak şöyle e, bir de bu e, aylar önce söylemiştim ikili dip formasyonunun. E, şimdi doksan üçler üzerinde kaldığı sürece doksan beş ve doksan yedi altmış hedefi de devam ederse zaten bizim kurumuz ister istemez on bir on ikilere oturmuş olacak. E, sonrası Allah kerim. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, sağlıklı e, zamanlar geçirmenizi diliyorum. Herkese iyi günler.